Hayat nasıl geçiyor? Konuşacak mısın benimle? Konuşacak mısın benimle? Konuşacak mısın? Bunu sen istedin. Kafanın ortasından. Ah! Lan yere düştüm. Kalk. Ah. Ah. Hayır. Kalkayım. Koyayım. Mr. Trova Bey, nasılsın? Where are you? Nerede lan bu? Ya bu halen daha bulur mu? Kafana bununla vururum. Ah! Her neyse, bir konumuz çok değil. Ah! Bak şimdi. Şu şeyi deneyeceğiz. Bak. Sıfır. Lan. Ne bastım ben? Lan buna basınca rengini mi değişti? Tamam. Bir dakika, şimdi nereye buydu? Eşya spawn'ı. Ha, dövebiliyoruz herhalde. Lan ne yapıyoruz lan? Mesela böyle çıkarttım. Bir şey. Ne yapıyor lan? Gel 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 gel. Sen gel. Gel lan, gel gel gel. Buraya gel lan. Paş paş iş. İşte böyle. Allah sana. Allah sana. Allah sana.
Gel işte şuralara falan ne yap. Bilmem ne bilmem ne işte. Bekle. Set end 1 2 3 4 5 6 7. Aynen. Speed'imi de yapabilirim. Aynen. Speed'i 1 2 3 4 5 6 7. Allah belanı vermesin. Şimdi ha, sıfırlandı. Set end 1 2 3 4 5 6 7. Aynen. Set speed 1 2. Of! Lan bu çok fazla. 50 50. Lan bu da çok fazla. Aa, set speed 30. Ya bunlar çok hızlı. Set speed 20. Tamam tamam. Set speed 10. Bu çok, bu çok. Set speed 5. Aynen. Jesus. <coughs> O şey vardı yani 9 milyon. Protobots'ı da giyelim. Protobot. Nerede lan? Heh. Jesus. Eyes closed down the watches. Set. Bekle, set ne? Bekle, bir şey yapacağım da. Set star. Set. Bekle, yanlış yazdım da. Set star 1 2 3 4 5 6 7.
Artık stamina sonsuz. Yani stamina bir açayım. Bakın stamina şu anda hiç, neredeyse hiç ama. Lan kapı var. Gizli bir şey olabilir. Bekle. Water Park haritası Legacy Map'in haritası demişlerdi. Ama benziyor biraz. Of, çok hızlıyım, çok. Uçuyorum. Neden bilmiyorum. Başka bir şey var mı? End. Bak. Set end 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi artık ölümsüz oldum. Next ne demek? Mesela slash set next 6. Zıplamamız mı bu? Set next 10. Dexterity. Dexterity ne demek lan? Çevreye gönderin Dexterity. Bekle, çevirip geliyor. El becerisi çıktı. Yani oha! Oha! Bak mesela yere bayılttım adam, bekle. Set Next 1 2 3 4 5 6 7. Ne oldu? Kafasını parçalayacağım. Oldu mu yoksa gönderemedi mi? Set next 1 2 3 4 5 6 7. Okey. Bak şimdi abi. Abi bak. Of. Peki ya silahlarda nasıl oluyor? Ha, silahlarda öyle değil. Peki ya bir? Oha. Oha. Lan. Oha. Bak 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 bak. Şimdi bunu koyayım. Kafasını şöyle bakayım.
Oha! Oha, o kadar hızlıyım, o kadar hızlıyım ki.
Let's talk this out.
Aa! Gerizekalı herif. Seni koymayacaktım ben. O kadar hızlıyım ki galiba. Aynen, NPC'leri yıkabiliyorum. Ama böyle tutturmam lazım. Mesela bak, NPC'yi bayılttım. Disabled AI yapalım. Bu biraz tutturmanız lazım. Yani sniper'lık atışı istiyor. Yanlışlıkla yerdekini şey yapmış olabilirim de. Aynen bak. Bak böyle. Şimdi böyle. Of! Paramparçiko. Ayağını parçaladım. Şimdi bak. Bak biraz vurdukça hızlanıyor. Bak. Bak kafasını sabitleyeyim. Şu hıza bak, şu hıza bak. Bak, bak, bak. Of. Yani bildiğin şu anda ölümsüzüm. Beni kimse öldüremez. Hatta şunu bile. Hatta set end komutuyla bile, set end komutu yardımıyla ölümsüzüz işte. Aa, bayıldım. Di di bi di di bi di di. Do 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 re da la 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 la. Bak şuraya gideceğim. Abila da du da. Bak remake videolar. Şuraya gideceğim. La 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 la. La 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 la. Bunların hepsi hızımdan dolayı arkadaşlar. Bak. Bunlar benim hızım.
Bak bak bak. Şuraya tank, şuraya gideceğim. Gidemiyorum ama şuraya gideceğim. Gidemiyorum ama şuraya gideceğim. Of. Abi bir de Observer'ı böyle yenelim. Lan bekle oğlum, bekle. Observer'ı böyle yenelim. Böyle çok da hem hızlıyız. Ya böyle gitmemiz. Ah! Ah! Infinity Stamina'yı da açayım ben. Bak şurada. Hızlı hızlı. Çok hızlı değil. Yani uçmayı açmamışım. O kadar hızlı koşuyorum ki sanki uçuyorum gibi. <laughs> Şöyle. Şöyle. Aha da orası. Bekle bakın bir düzelteyim.
Bəs mənim internetim var, açmır, açmır.
Bak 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 bak. Şöyle şöyle.
Olur əlində.
Lan oğlum.
İnterneti açıram, internet gəlmir.
Of ya. Bu arada yeni bir beta versiyonu gelmiş. Ya burada poser falan filan vardı. Öyle bir şeyler vardı. Bak tam şurada. Tamam. Böyle biraz biraz böyle biraz biraz hadi. Lan.
Tamam.
Yani sanki eğildiğimde burayı alalım çünkü burası en sıkıntı. Ah! Lan hayır hayır hayır. Çok hızlıyım ben. Bak burada böyle. Tırmanamıyorum işte. Burası birazcık zor. Ah koş. Eğilmeyi de bırak. Jesus. Eyes closed. Ay ay. Koş. Ah! Zonomali yasaklanmış şekilde.
Monopolizm yasaklanmış reklam. Ah! <laughs> Nasıl o kadar hızlı olabilir ki? Yere de değemedim. Ay kötü bir şey yaptım. Ay. Ben seni alırım orada. Ah! Lan kapıyı nasıl kırdım ben? Biraz açılsana kapı. Kırmak zorundaydım. Ah. Koş. Açıl kapı. Ah! Yere düştüm. İnşallah orada değilsin. Ama orada değilsin. Bak koş. Ah! Lan açılsana kapı. Kapı bak. Sinirimi bozuyorsun. Of. Zıpladım. Tamam şöyle şurada. Oralarda bir yerlerde. Bakın. Di, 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 di. Bak. Ah! Oha, otomatik çıktım. Kendim çıktım işte. Ya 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 ya. İşte böyle. Lan çıkamıyorum. Şimdi. Oh. Di, di, di. Hayır, ta aşağıya düştüm. Bak, yavaş yavaş. Uslu, uslu, uslu. Rahat olalım. Uçuyor ve ne yapacağım zannediyor. Ah, ay, tırmanma. Tırmanmaya izin vermiyor. Ah. Yere düşsem de sorun yok. Ağzına edeceğim. Koş. Lan bir tane gözcü kulesi de var. Ah! Çok kötü çarptım. Normal hayatta işte Flash kadar hızlı giderseniz. Abi lan nasıl? Onu nasıl becerdim ya? Yani hızlıyım diye. O bir tane trend var ya hani şey. Akın, aa! Akın var ya.
Di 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 di. Bir tanesi nerede kaldı? Ya ben onu kaçırdım mı? Kaçırmış olamam. İmkansız. Hangarda, hangarda. La hangardakini aldım. Neyse, denemekten zarar gelmiş. Ah! Üzülerek yeri geldim. O zaman direkt aynı yerde. Ah! Bekle, bekle, bekle. Bırak dediysem bırak bırak. Ya illa ne? İlla, illa. İki gözünü açmıştım. Kaç. Ah! Çok. Lan nerede kalmış olabilir? Orada kaldı. Saat zıplamıyorum. Şerefsiz. Yukarı çık. Yukarı. Buraya gel. Ah. Buraya gelme. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel lan. Abi boşu boşuna uğraşmana gerek yok. Aa! Gel lan. Gel lan yumruk yumruğa. Gel lan. Ah, yere düştüm. Ah. Tekme tokat dövüyor. Dövüyor. Lan bekle bekle, dur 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 dur. Bekle ya, bekle bekle. Ah. Give up. Ya senin yüzünden. Senin yüzünden. 3 saatin ardından. Evet. Şuradaki işte. Lan bakın güzel. Aynen aynen aynen. Şimdi başla başla başla. Lan Protobots'u giymedim. Ya öyle şey mi olur ya? Ben şimdi ne yapacağım? Hadi şuradaki al.
Vay abi. Ben bir sonsuz mermi var. İşte bu. Şimdi. Nerede? Lan ben otelin kapısını kırmamıştım. Geri gelmiş. Lan bırak işte, bırak bırak. Bırak. Bırak la kapıyı. Kapıyı bırak lan kağıdı. Blueprints bunların adı bu arada. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bırak! Lan orada mı? Şurası mıydı? Burada olduğunu zannetmiyorum. Buradaymış. Koş. Hayır, koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim kadar hızlı değilsin işte Observer. Böyle. Ah! Bir tane nerede kaldı? Şimdi. Bekle şimdi. Şurada. Şurada. Burası, burası, burası değil. Çıkarın. Böyle çık, böyle çık, böyle çık. Aynen burası. Böyle. Aynen burada. Burası. V8'ini al. Ben herhalde çatıdakini almadım o yüzden. Tekrardan şunu. Orada ses geliyorsa. Ses geliyorsa bu arada. Koş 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 koş. Lan, lan kapı aldım. Niye kaçıyorsun?
Gel lan buraya. Adamsa gelirsin lan. Biliyor musun? İşte öyle kalırsın orada. Öyle kalırsın. Öyle. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. Gel lan. Şimdi gel lan. Şimdi gel. Hadi. Hadi. Neredesin? Neredesin? Çık. Neredesin? Nerede lan bu? Lan bu. Lan. Yes. Lan bu niye kahverengi bu? İlk videoda fark etmemişim. Ama bu artık kahverengi yani. Böyle bir şey oldu. Ne yapacağım?